Jurassic serisi aslında oyun olarak çok az başarılı oyuna sahip bir seri. Jurassic Park Operation Genesis, Trespasser gibi başarılı oyunları var. Ama genel olarak çok azdı. 2018'de Jurassic World Fallen Kingdom ile bir oyun duyuruldu. Bu oyun herkesin istediği modern bir Jurassic Park kurma oyunuydu. Jurassic World Evolution yani. Jurassic Park Operation Genesis'ten sonra ilk kez böyle bir oyun çıkmıştı ve doğal olarak başarılı oldu. Ardından 2022'de ikinci oyun çıktı. Çoğu konuda ilk oyundan daha başarılıydı. Ve şimdi de 21 Ekim'de 3. oyun geliyor. Bu videoda size 3. oyunda olacak her şeyle ilgili bilgilendireceğim. Videoya başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki bağlantılardan da beni sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Yeni oyun özellikle oyuncuların en çok istediği iki özelliğe sahip. Yavru hayvanlar ve özgür inşaat. Yavrulardan başlamak gerekirse oyuna gelen yavrularla seçtiğiniz iki hayvanı çiftleştirebiliyorsunuz. Tabi bu mekanik Prehistoric Kingdom'daki kadar iyi değil. Anne ve babayı seçiyorsunuz, yuvaya giriyorlar ve çıkıyorlar. Bir süre sonra da yavrular çıkıyor. Basit ama yeterli denebilir. Oyunda 80'den fazla hayvan olacak ve bunların 75 tanesi falan yavrulayabilecek. Kalanlar hemen hemen Compsognathus, Moros intrepidus, Indoraptor gibi yavrusu ya çok küçük olan hayvanlar ya da melezler ki bu gayet mantıklı. Çünkü Compsognathus'un yavrusu muhtemelen oyunda aramaya kalksak bulamayız. Bir de eski oyunda 120 küsür hayvan vardı. Ama 80'den fazla hayvanı düşürmüşler. Çoğu hayvan muhtemelen çoğu oyuncunun kullanmadığı hayvanlardı ve bence ileride yavaş yavaş ekleyecekler. Bu hayvanları muhtemelen güncellemeler ve DLC'lerle yapacaklar. Onun dışında 5 yeni hayvanımız var. Bunların ikisi Deluxe versiyonda geliyor. Deluxe versiyonda Guanlong, Protoceratops, Concavenator ve Thanatos Drakon var. Evet, son ikisi eski oyunda vardı. Ve Deluxe versiyonda olmaları kötü oldu. Ama Guanlong ve Protoceratops'tan konuşmak gerekirse Guanlong aşırı güzel olmuş. Tamamen tüylü ve modeli çok iyi yapılmış. Protoceratops'un da kuyruğunda küçük quill adı verilen tüyler var. Ki bunlar gerçek Protoceratops'ta da bulunmaktaydı. O yüzden aşırı güzel olmuş. Ana oyunda yeni gelen hayvanlara bakarsak Lokiceratops var ki bu hayvan 2023'te adlandırıldı. Ki kendisi şimdiye kadar oyunda gördüğümüz en iyi Ceratopsian. Ayakları diğer Ceratopsianların yaşadığı fil ayağı durumundan muzdarip değil. Ki bu çok güzel. Aşırı iyi yapılmış. Bir de Patagotitan var ve aniden bir mekanik videosunda tanıtıldı kendisi. Modeli daha gerçekçi bir Rebirth Titanosaurus'una benziyor ki ilginç bir seçim olmuş. Ama çok güzel olmuş.
Ayaklarında gerçekten olan bu pençeler var ki bunu yapmaları çok iyi olmuş. Sırt ve boyun dikenleri de çok güzel. Tabi sauropodların hala dövüşüp dövüşemeyeceğini bilmiyoruz. Umarım bu özelliği oyuna eklemişlerdir. Tanıtılan son hayvanımızdan bahsetmek gerekirse Psittacosaurus eski oyunda çokça istenen bir hayvandı. Gelmesi çok iyi oldu. Ki bu hayvanla alakalı beğendiğim iki şey var. Birincisi bu hayvanın gerçek rengini biliyoruz ve bu oyunda bu renklerle yapılmış. İkincisi de bu hayvanın yavruları 4 ayak üstünde, yetişkinler ise 2 ayak üstünde yürüyordu. Bunu oyuna eklemişler ki acayip iyi. Frontier tasarım ekibini ikinci oyunun ortalarında değiştirmişti. Aynı ekip oyunun en sevilen tüylü hayvanlar paketi ve etobur dinozorlar paketini de yapmıştı. Umarım bu ekip bu işte devam eder çünkü çok iyiler. Hayvanlar konusunda değineceğim son 2-3 şey kaldı. İlki artık bütün hayvanların erkek ve dişi versiyonları var oyunda. Ve bir kısmı çok belli oluyor, bir kısmı çok belli olmuyor. Oyundan kaldırılmayan türlerin çoğunu filmlerde görülmüş hayvanlar olacak ki muhtemelen Majungasaurus, Suchomimus ve Pachyrhinosaurus bir Chaos Theory DLC'si ile eklenecek oyuna. Onun dışında filmlerde görülen bütün hayvanlar, Smilodon hariç, oyunda olacaklar. Bu liste dışında Utahraptor, Tropeognathus, Ichthyosaurus gibi bazı hayvanlar oyunda duruyorlar. Siz bu videoyu izlediğinizde yeni bir hayvan videosu duyurulmuş olur. Bir de anladığımız kadarıyla oyunda hayvanların artık daha fazla sosyal animasyon olacak ki bu gayet iyi olacak. Oyunun diğer mekaniklerinden bahsetmek gerekirse artık oyunda dağlar, kanyonlar, hendekler ve şelaleler yapabileceksiniz. Ayrıca derin su mekaniği ile de hayvanlar yüzebilecek. Eski oyundan beri istenen özgür inşaat olayı da oyunda bulunuyor. Kısaca oyunda istediğiniz herhangi bir şeyi istediğiniz gibi yapabileceksiniz. Bu olay Planet Zoo ve Prehistoric Kingdom'da da bulunuyor. İsteyen önceden yapılmış binaları kullanma özelliği de bulunuyor. Bir de artık dinozor ticareti konusu kara borsadan değil de direkt ticaret merkezinden yapılabiliyor. Ama işin komiği Gallimimus sipariş edip T-Rex de gelebilecek. İlginç bir mekanik olmuş. Aynı zamanda çok istenen balon turları ve yine çok istenen tekne turları da oyunda bulunmakta. Bir de küçük eklemeler var. Mesela hayvanlar artık konteynerlarda taşınıyor ve pterozorlar artık yürüyor mesela. Bir de teknisyen adı verilen bir tamirci grup eklendi. Eskiden koruyucuların yaptığı çitleri düzeltme gibi işleri artık bunlar yapıyor. Bir de hikaye modu olarak artık ilk oyundaki gibi istediğin yere geçmeli bir hikaye yapılmış. Ki dünyanın çok fazla bölgesinde bulunuyor bu hikaye yerleri. Mesela Japonya'da bulunmakta, Hindistan taraflarında bulunmakta ve Endonezya taraflarında bulunmak üzere 3 tane Asya bölgesinde yer var. Avrupa'da da birkaç yer var diye hatırlıyorum. Aynı şekilde Kuzey Amerika'da ve Güney Amerika'da da birkaç yer vardı diye hatırlıyorum. Şu anda tam detaylı bulamadım resmini. Video siz görürsünüz. Metin yazarken ben bulamadım.
Onun dışında hemen hemen anlatabileceklerim bu kadar. Aslında daha anlatılacak birkaç şey daha var ama videoyu bugüne yetiştirmem gerekiyor ve her şeyi de anlatmaya gerek yok. Bazı şeyleri oynayarak da görebilirsiniz. Benim bu videoda anlatabileceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, beni Instagram, Twitter ve Discord'dan takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşene kadar bilimle kalın, esenlikler dilerim.